Yerime hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz biz? Doğum günümüzde gelen hediyemizi yapıyoruz. Çok güzel bir hediye geldi bize doğum günümüzde.
Yapboz.
Yapboz, muhteşem bir yapboz. Şöyle kartlar var. Ne yapacağımız ve nasıl yapacağımız, hangi parçalarla yapacağımızı gösteren kartlar. En son yaptığımız şu sevimli köpecik birazcık dağıtmış kuyruğunu, ağzını ama tam fotoğraf olarak ben size vereceğim biraz sonra. Hadi şimdi başka seçelim. O neymiş?
Bunu yapmıştım.
Bakalım. Okunmuyor. Kardan adam.
Yapmıştım.
Evet, yapmıştım. Başka seçelim o zaman. Şöyle içeriden çok kart var. O kadar çok kartlar ve şekiller var ki çocuğun hayal gücünü geliştirmek için, zeka gelişimi için. Ne çıktı?
Aa!
Kuş ve ördek. Hangisini seçelim? Kuş mu ördek mi?
Anne şu motor insanı da seçelim.
Tamam, bisikleti seçelim o zaman. Onu mu yapalım? Tamam, parçalarını toplayalım.
<laughs> Çok komik ses yapıyor.
Evet, motor nerede? Bisiklet nerede? Bisiklet şekli. Onun parçalarını toplayalım. Seç içinden. Evet. Canavar yüz. Hayır, o mu var orada? Hayır, yok. Hadi bakalım. Ama arkadaşların seni izliyor. Bunu yapabildiğini görmesi gerek. Hadi bakalım.
Neyse biz de böyle kafa yaparım en iyisi.
Evet.
Sarı ve yeşil kafa yaparım mı?
Olur. İstediğin renk yapabilirsin tabii ki kafayı.
Böyle olmaz. Ben diyorum ki sarı. Sarı yaparım kafa.
Tamam.
Kafa sarı. Eller var mı? Şöyle. İnsanın tutusu bu değil mi?
Buraya gövdeyi koyacağız. Bak, sarı gövde var. Gövdeyi bulalım. Evet, gövdeyi koy kafanın altına.
Koydum zaten.
Koymadım, o bisikletin gövdesi. Yani adamın ayağı galiba o. Bacağı. Evet. Gövdeyi galiba böyle koyacağız. Değil mi?
Evet.
Evet. Eli.
Ayağını da yaptım ben.
Elini bul.
Hadi şimdi bu.
Evet. Hayır, olmadı eli öyle. Eli olmadı. Bak bakalım nasıl. O siyahı koymuyoruz galiba. Bak, adam biraz yukarı kaldırabiliriz eli sığsın diye şöyle. Ve işte bisikletli adamımız hazır. Telefonun üstüne düşürünce tabii biraz bozuldu. İşte.
Şimdi çekelim.
Ve resmi de burada, bisikletli adam.
Hadi çekelim.
Çektik.
Anne hayır, videosun değil. Full çıkar.
Şunun çalışma tarzına <laughs> bir bakar mısınız?
Evet, başka?
Ayaklar. Hadi. Bak uzamayız.
Hı hı.
Benziyor mu bakalım? Benziyor.
Benziyor, evet. Kollar, kanatlar. Evet.
Bir tane daha kanat.
Hı hı. Ve ayaklar.
Ama küçük oldu. Neyse.
Küçük olacak tabii ki. Bir tane daha ayak.
Buldum buldum. Oy, değil mi birkaç?
Dikkat et onu bozmadan. <laughs> Evet, harika oldu. İşte baykuşumuz.
Hadi çekelim çekelim çekelim.
Çekelim çekelim. Hepsinin fotoğrafı için çılgına dönüyor. Hediyemiz bu şekil. 36 kart, 36 şekil, şekiller puzzle diye geçiyor. Joyce Game firmasına ait. Nerede satıldığını bilmiyorum doğal olarak. Hediye olarak geldiği için nerede satıldığını bilemiyoruz. Bu konuda bilgi veremediğim için üzgünüm. Ama öğrenebilirsek getiren arkadaşımızdan ondan sonra videonun altını bırakırız. Eğitici oyunumuz da böyleydi. Bizleri buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz yorumlara küçük bir hayvancık emojisi bırakırsanız bizleri mutlu edersiniz. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.